Gel lan. Gel. Sana kendi ellerimle gayfaltı hazırladım.
Gel lan gel. Ben de şöyle bir senin kendi ellerimle yaraladığım alnından bir öpüver. Şu evlilik işini bir konuşuveren ya. İşler iyice bir sarpa sarıverdi.
E, hindi olmaz Kemal, benim acelem var.
Ne acelesi lan?
E, ben spora gidip durun ya.
Eski köye yeni adet mi getirip durun? Atletizm Federasyonu'nun kızı.
Ne kızıyorsun Kemal? Spor iyi bir şey. Hem kamu spotu bile var.
Kamu spotu falan bilmem ben. Evlilik konuşacağız diyorum, evlilik konuşacağız.
Ben de acelem var diyorum Kemal. Hindi konuşsak ne olacak sanki? Yarın evleneceğiz. Hadi gittim ben.
Tekilerine bak lan. Kondiksiyonunu bana tercih ediyor. Yok yok. Bu iş ilerle olmayacak. Evlilik müessesesine olgun gözle bakmıyor bu kız.
Ay babaannem ya.
Heh.
Ay babaannem böyle dalıp dalıp gidiyorsun. Alsak ya sana şu akıllı telefonlardan bir tane.
Yok kızım yok, benim telefonum var ya. İşte orada durup duru.
<laughs> Yok öyle değil babaannem, bunlar akıllı telefon.
Bunlar akıllı mı oluyor?
E oluyor tabii.
Benden daha mı akıllı?
<laughs> Hepimizden daha akıllı babaanne. Bir tane arama motoru var içinde. Ne sorsan biliyor, süper bir şey.
Motor mu var bunun içinde?
<laughs> Yani sanal motor babaannem, gerçek motor değil.
Sağma motor mu? Elektrik veriyor mu?
Anlıyorsun motordan.
Anlarım ben kızım motordan, anlarım, bilirim ben, bilirim. Ama bunlardan hiçbir şey anlamıyorum.
Ya olsun babaannem, anlamaya gerek yok. Sana bir tane alalım bunlardan. Böyle oyalanırsın, canın sıkılmaz babaanneme.
Ee, kaç paraya satılıyor bu?
İşte bin lira, iki bin lira falan.
Abo, dana parası.
E öyle diyorsun da babaannem bir tane söyleyebiliyor mu sana kelebeklerin aslında ayaklarıyla tad aldığını mesela? Kutup ayılarının solak olması, timsahların aslında dillerini asla dışarı çıkaramadıklarını, Napolyon ile Hitler arasındaki farklılıkları, ortak özellikleri, e, farelerin develere oranla daha fazla susuzluğa dayanabildiğini ya da bir bebeğin üç yüz kemikle doğup yetişkinlik evresinde bu kemik sayısının iki yüz altıya düştüğünü bir dana söyleyebiliyor mu babaannem sana? Hı?
Bütün bunları bu söylüyor mu?
E, söylüyorum.
Bana ne lazım bunlar? Bilmesem ne olacak?
E, e babaannem olmadı fotoğraf, video falan çekersin. Çekeriz yani.
Ben bir düşüneyim bakayım, sana sonra söylerim gari.
Peki babaannem.
Abo, Kemal değil mi o?
He ana, Kemal.
Kız Esma, senin oğlan dağda kalınca nedamet getirdiyse herhalde bak sen camiye başlamış.
İyi ama azıcık normal şeylerle ilgileniversin gari.
He, ilgileniversin Esma, doğru.
Ömer hocam,
Buyur kardeşim.
benim bir maruzatım var.
Anlat kardeşim.
Biraz mühim bir konu da baş başa görüşüversek olur mu?
Tabii elimizden gelen bir şeyse bir istişare edelim, yardımcı olalım kardeşim.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Ay. Ay. Ne oluyor? Aa. Aa. Kemal ne yapıyorsun?
Hiç. Seninle konuşmaya geliverdiydim.
Allah'ım ya de- deli misin? Kapıdan gelsene konuşacaksan. Ne taş atıyorsun Kemal ya?
Nasıl ya?
Gel.
E Sultan Ana?
Ya olsun saçmalama gel hadi gel. Taş atıyor. Hay Allah.
Allah Allah. Bir bildiği var herhal. Dur. Gidem de bakan bir.
Kemal hoş geldin.
Şibik.
Evet babaanne.
Ne oluyor?
Yok bir şey babaanne. Sen geri yat, biz odamda iki satır konuşacağız Kemal'le. Hadi Kemal.
Abo. Kemal'le odamda konuşacağım diyor. Bu kız en küçükleri ama hiç söz dinlemiyor bu. Kan kırmızı çıkıverdi bu kan kırmızı. Tövbe tövbe ne edeceğim ben bunlarla? Ne edeceğim?
Vallahi helal olsun. Nasıl cesaret ediverdi?
Aa, ne olacak canım? Ne yapıyoruz ki sanki burada dertleşeceğiz azıcık. İki muhabbet edeceğiz Kemal. Kemal. Ya babaannem gün geçtikçe daha çok çocuklaşıyor. Daha kötü oluyor. Kafa gitti artık yani. Kadın beynen eriyor resmen ya. Onu kesin bu durumdan kurtarmamız lazım. Bir şeyler yapmamız lazım artık.
Sen hiç kafanı takma. Ben eminim senin babaannen en kısa zamanda bu dertlerinden kurtulacak. Yepyeni bir boyut kazanacak.
Cidden mi?
Tabii.
Ay inşallah ya Kemal.
İnşallah.
Kahve içer misin?
İçerim. Sade olsun emme.
Olsun. Sen keyfine bak, geliyorum.
Hadi bakayım.
Bu Kamuran baya baya dişçiyle işi pişirmiş. Çocuğumuz da yakacaklık bir şey değil. Ya Gül'e de pek pek laf ediverdik ama. Acaba vazgeçip Gül'ü mü alsak Cemal'e?
Olmaz. Duymayacaksın bir daha. Duymayacaksın.
Ne bağırıyorsun lan? Ödümü çıtlattın.
Baba, ne oluyor ya?
Ya bir şey mi oluverdi ya?
Geçin içeri. Geç içeri kız.
Tamam baba ya.
Oo efendi, hoş geldin. Hoş geldin. Geç kız içeri. Geç içeri.
Ha bu sinirine. Ha bu sinirine.
Cemal, o küçük aklından Gül'le ilgili bir şey geçiyorsa sakın! Sakın!
Ne oluyor baba gece gece?
Öyle! Babayım ben. Anlarım, her şeyi anlarım. Varsa öyle bir şey, bak karşında beni bulursun. Sakın! Sakın! Sakın!
Alo.
Ne yapıyorsun? Yarın son bekar günün. Heyecanlı mısın?
Evet, çok. Yalnız ben babaannemden zılgıt yedim yine Cemal'le gezme diye.
Tesadüfe bak. Ben de babamdan.
Ya ne yapacağız Cemal? Onlar bizi çok zorluyorlar.
Zorlasınlar Gül. İstedikleri kadar zorlasınlar. Sonuçta sen benim olacaksın ya. Ben de senin. Hani sen bana benim benim bakacaksın ya.
İşte o zaman bütün zorluklar, hatta imkansızlıklar bir hiç olacak benim için.
Seni çok seviyorum. İyi ki de sevmişim diyorum.
Ben de seni seviyorum. Hem de çok.
Yıldızları gördün mü?
Görüyorum.
Ee, hadi bir dilek tut o zaman. Ya bir tane kayacak birazdan, içime doğuyor.
Tuttum.
Ah! Cemal! Cemal kaydı, gördün mü?
Gördüm gördüm. Gül. Yalnız sen yine bir şey istedin. Ve yine oldu.
Ee, ne diledin peki?
Gül'le evleneyim ve ondan hiç ayrılmayayım.
Bunlar kesin gizli gizli buluşuyorlar Sultan Anne. Bundan artık eminim yani, hiç şüphem yok. Çünkü eğer öyle olmasa, yani Cemal Gül'le buluşmaya gidiyor olmasa ya da Gül arabada olmasa bu çocuk beni niye atlatsın ki?
Ben de öyle düşünüyorum oğlum. Bana da öyle geliyor. Akşam uzun uzun düşündüm. Bugün bir şey yapacağım ona. Bakalım ne cevap verecek. Onu merak ediyorum gari.
Yani Sultan Anneciğim, biz el birliği edip yani elimizden geleni ardımıza koymayarak sonunda bunları açığa çıkaracağız değil mi?
Çıkaracağız oğlum. Yapacağız bunu beraber. El birliği yapacağız gari. İnşallah çıkaracağız gari.
İnşallah ya, inşallah ya.
İnşallah.
Yani. Aa. Allah Allah.
Ne oldu oğlum?
Nereden esti ki bunu şimdi? Pardon. Ablacığım? Ne demek buradayım? Yani buradayım derken or- orası neresi? Aa, buradasın. Ablam gelmiş İstanbul'dan.
Hoş gelivermiş, hoş gelivermiş.
Ee, nereden esti ya? E, neyse tamam. Ee, şey o zaman sen e, kahvede otur ablacığım, ben e, geliyorum hemen. Bekletmeyeceğim seni, tamam? Hadi görüşürüz. Hoşça kal. Allah Allah. İyi. Neyse ben gideyim de o zaman bekletmeyeyim fazla. Hadi görüşürüz.
Hadi, hadi git oğlum, güle güle. Güle güle. Ay.
Gel gel gel. Tamam ya, dur tamam. Ya, ya Arap o Arap. Bizim Arap. Bir şey yapmaz o, otur.
Gelin gelin bir su içiverin. Gelin.
Arap
Gelin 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 gelin.
İç iç. Yarası.
İç iç.
Hayırdır siz kimsiniz? Kime baktınız? Biz size yardımcı oluveren.
Ay, hiç gerek yok. Ben Kaan Yontar'ın ablasıyım.
Alo!
Kendisiyle telefonda konuştuk. Beni kahvede bekle dedi.
Oo güzel demiş. Gayfe köyümüzün en güzel yeridir. Çok güzel demiş. Burada beklemeniz gayet...
İyi günler.
Hoş geldiniz değil mi?
Ee, hanımefendi?
Kendimi tanıtayım. Ben Banu Yontar. Kaan'ın ablasıyım.
Ee, çok memnun oldum Hüsnü. Ben de Hüsnü.
Ben de memnun oldum.
Günaydın babaanne.
Ha, günaydın kızım. Günaydın. Günaydın yavrum, günaydın. Ay. Nasılsın Nihal? Kızım, geçti mi dünkü şeyin? Ha?
İyiyim babaanne, iyiyim. Öyle geldi geçti. Arada oluyor öyle işte.
Aman geçip gidiversin gari. Kalmasın üstüne. Gidiversin, akıversin üstünden sular gibi. <laughs>
Bilmiyorum artık şimdi geçti mi kaldı mı. Boş ver.
Kalmasın kızım. Aman kalmasın, kalmasın. Gülsüm.
Hı.
Dün gece ben sabaha kadar uyumadım gari. Gözüme uyku girmedi. Daha önce döndüm durdum gari. Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Düşündüm kızım, çok düşündüm. Beni bak güzel kızım. Eğer sen hala Cemal'i seviyorsan kızım, flört edebilirsin onunla. Ben izin veriyorum gari. Cemal de seni seviyorsa, yani flört edin ama benden saklama emi kızım. Saklama benden kızım.
Ay babaanne sen de taktın Cemal, Cemal, Cemal ha. Sabah kalkıyorsun Cemal, gece yatarken Cemal. Yani içimde bir şey olmasa bile sen zorla alevlendireceksin.
Ay yok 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 yok. Aman aman kal, kalsın gari olmasın ben öyle demedim. Yok yok demedim yok. Aman istemem gari istemem. E hadi ne bekliyorsunuz? Hadi, hadi kahvaltı hazırlayın. Gar, karnım çok acıktı. Sizi bekliyorum ben hadi çabuk.
Hallederiz.
Hadi çabuk çabuk hadi kızım.
Ay, ay tavuk, tavuk, tavuk. Tavuk var, tavuk var orada.
Ya tamam.
orada Tavuk var, tavuk var, tavuk var.
Korkmayın, tavuk, tavuk ya. Tavuk, tavuk yapmaz. Şey yapmaz.
Tavuk ya. Korkmayın, bir şey olmaz. Tavuktan bir şey olmaz. Korkmayın gari.
Şey yapmaz.
Bir şey yapmaz.
Ab ablacığım.
Kaan, Kaan.
Ee, ne, ne işin var senin burada?
Ay, seni görmeye geldim Kaan.
Ee, yok onu anladım da onu demiyorum. Şey yani... E, masanın üstünde ne yapıyorsun ablacığım?
Kaan her taraf hayvan dolu.
E, köy ya burası. E, neyse dur ben şey yapayım. E, e, Sarılayım sana.
Ay canım.
hoş geldin ya.
Ay canım.
Hoş geldin.
Ay, hoş bulduk.
Canım benim ne iyi yaptın da geldin vallahi. Aa, çok özlemişim.
Ben de çok özledim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam postacı.
Buyur muhtar.
Hoş geldin.
Bunlar ne lan? Mektup mu var?
Mektup var.
Ey sağ ol, sağ ol hadi eyvallah.
Bakıver kızım kim gelmiş bakın.
Allah Allah.
Merhaba canım.
Merhaba.
Günaydın. Ben Sultan Hanım'ı görmeye geldim.
Kim geldi kızım?
Bünyamin'in doktoru. Ee, babaanne sizi görmek istiyormuş.
Buyursun, buyursun.
Tabii buyurun geçin.
Günaydın.
Günaydın kızım, günaydın. Hoş gelivermişsin.
Hoş bulduk.
Otur. Otur gari, otur. Otur.
Buyurun buyurun oturun.
Ah, elim boş ama gönlüm dolu geldim. Ay, Sultan Hanım, Sultan Hanım. Bu nasıl bir şan şöhret böyle? Metinizi o kadar çok duydum ki. Sizinle ilgili merak ettiğim çok şeyler var. Şimdi ne yapalım? Ben size sorularımı sorayım. Siz cevap verin. Tatlı tatlı muhabbet edelim.
Ee, sor gari, ben de cevap vereyim sana. Ama önce dur bakayım. Gülsüm kızım, sen misafirimizi bir tabaktan bir bardak getiriver de o da kahvaltı ediversin. <laughs> Kaynanan sevecek seni, sevecek, sevecek. <laughs> Kızım sen benim büyük toruna ne kadar çok benziyorsun böyle.
Ben de nerede bir tuhaflık var diyordum zaten.
Değil mi, değil mi? Ama merak etmeyin canım. Sıradan bir sıfat benzerliği o kadar. Öyle bir soyadı benzerliği olsun, bir soy ağacı paylaşımı olsun, bir akrabalık bağı olduğunu hiç mi hiç sanmıyorum. Ama gönül bağımız olsun değil mi?
Heh, öyle oluversin, öyle oluversin. <laughs>
Ah, ya sen ne cici bir şeysin böyle. Ne kadar tatlısın. Görür görmez kanım fokurdadı sana. Gel, gel sarılalım yahu. Hmm, görür görmez kanım fokurdadı sana. Mis gibi enerji var sende hissediyorum. Oh lavanta kokulum gel. Hmm.
Allah canını almasın lan.
Ne oldu lan?
Lan astsubaydan mektup gelivermiş Sultan Ana'ya.
Abo! Allah Allah.
Vallahi lan bak işte. Aha alıcı Sultan Yılmaz. Gönderen Astsubay Rifat yazıyor.
Yanlışlık olmuş şimdi. Hakikaten ondan gelmiş.
Ay deve! Deve! Deve!
Ya.
İmdat! İmdat!
<laughs> Ablacığım gel gel tamam yok bir şey değil gitti bak gitti gitti o bir şey olmaz. Ah, canım benim. <laughs> Canım ben de seni çok özledim ya. Ay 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 iyi ki geldin ya. İyi ki geldin ya.
Şimdi benim dedem astsubay ve benim için çok önemli bir anı defteri var. Ben o defteri bir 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 okudum. Ancak sizden hiç bahsetmemiş Sultan Hanım. Ama benim de Sultan adında bir kardeşim var biliyor musunuz? Nerede olduğunu hiç bilmediğim. Görüşmüyorum kendisiyle çünkü. Neyse, ben o defteri okurken bir ikirciklendim. Siz acaba benim dedemi tanıyor olabilir misiniz diye.
Senin dedenin adı ne kız?
Firat. Astsubay Firat. İ ile.
Abo!
Babaanne! Babaanne! Babaanne!
Aa!
Babaanne! Babaanne! Babaanne!